Hoş geldiniz arkadaşlar. Güral Porselen Etnika serisinden, çay fincan takımı 12 parça 70 lira. Tefal'dan titanyum difüzyon tabanlı, cam kapaklı 28 santim çapında pilav tenceresi 130 lira. 2 katlı metal trend meyvelik 25 lira. Trendline, çekmeceli kapaklı ceviz renk komodin 60 lira. Porland'dan 6 parça, 19 santimlik pasta tabağı seti, farklı dekor seçenekleri ile set fiyatı 65 lira. Paşabahçe'den 12 parça, natürel renkli çay seti 40 lira. Yaldız detaylı 1,5 litre kapasiteli, cam kavanozlar adet fiyatı 10 lira. Çok amaçlı raflı, düzenleyici mini dolap 50 lira. Yuvarlak aynalı 35 santimlik, jardinyer söz ve nişan tepsisi 35 lira. Gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri yorumlara, bizi hangi şehirden izliyorsanız onunla birlikte yazın, hepsini tek tek okuyorum. Nehir Lizbon serisinden, 89 parça deri kutulu çatal, kaşık, bıçak takımı 530 lira. Kahya Porselen Platin Rüya serisinden, desenli tabaklı 12 parça kahve fincan takımı 80 lira. 3 bölmeli 2,5 litre kapasiteli, akrilik saklama kabı 11 lira. Üçlü tezgah üstü, mutfak organizer raf 30 lira. Dekorlu granit, kek kalıbı çeşitleri her biri 60 lira. Pedallı 5 litre kapasiteli, metal banyo çöp kovası çeşitleri 40 lira. 6 parça rattan sepet seti de olacak, set fiyatı 100 lira. Pastel renklerde 24 santimlik, seramik sunum tabağı çeşitleri adet fiyatı 10 lira. Gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri yorumlara, bizi hangi şehirden izliyorsanız onunla birlikte yazın, hepsini tek tek okuyorum. Sehpalı dekoratif lüks lambader 100 lira. Ahşap standlı 330 ml kapasiteli damla yağlık ve sirkelik takımı 18 lira. Çilek desenli cam salata kasesi 10 lira. Fakir River serisinden, katlanır saplı 4 fincan kapasiteli, Türk kahve makinesi 80 lira. Paşabahçe Zest serisinden, 16 santim boyunda bardaklı limon sıkacağı 13 lira. Süngerlikli desenli sıvı sabunluk 10 lira. Paşabahçe'den 3'lü yatık baharatlık takımı 10 lira. 15 litre kapasiteli, derin saklama kutusu 20 lira. Keyif Abdullah Efendi'den, çift fonksiyonlu Türk kahvesi makinesi 240 lira.
Üçlü silikon kapaklı cam fanus baharalık, karma renklerde set fiyatı 8 lira. 3 bölmeli çok amaçlı banyo temizlik dolabı 120 lira. 3 boyut baskılı kum halı, 100 cm 140 cm ölçülerinde 75 lira. Kalp model 2 parça sandalye minder seti 15 lira. Kaymaz tabanlı, danıtma model mutfak halısı, 80 cm 150 cm ölçülerinde 35 lira. Dekoratif askılı, 3'lü mumluk 25 lira. İkili figürlü kurulama bezi çeşitleri 12 lira. Flamingo desenli, 6 parça akrilik banyo seti 70 lira. Lavabo kenarları için, fileli organizer çeşitleri de olacak 9 lira. Videoya beğeni atıp kanalımıza mutlaka abone olun, desteklerinizi bekliyorum. Gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.